Geldik Jüpiter'e. Karmadan çıkış yeri Jüpiter. Arkadaşlar Jüpiter'in işaretine bakarsanız ikiden dört gibi dikkat ederseniz. iki iki dört eder anlamına gelir Jüpiter. Sağlamlıkla ilgilidir. Bu dünya dörtlerin dünyasıdır. Bu dünya bizim için dört elementin, dört yönün, ondan sonra dördüncü boyut enerjisidir bu dünya. Dolayısıyla maddeselliğin ve e, bu dünyanın, dikkat edin, e, cennetin sekiz kapısı olduğuna inanılır. E, dört eril, dört dişil kapı diye bakılır. E, ve e, Jüpiter iyileşmenin, özgürleşmenin, e, sizin özgürleşmekten kastımız şu, yüklerinizden arınmak, Satürn'ün sizde yarattığı sıkışma hissinden kurtulmak, Satürn'ün enerjisinin taştığı yer Jüpiter'dir ve Jüpiter sizin için bir çıkış noktasıdır. Karmadan çıkış Jüpiter'le olur, bir de karmadan çıkış Ay'la olur arkadaşlar. Duygularınızı düzeltirseniz, duyguyla ilgili hikayenizi düzelttiğinizde karmanızı bitirirsiniz. Jüpiter aile olmayla da ilgilidir. İki kişinin bir olması, ikiden birin yeni bir iki oluşturması, kadın ve erkek oluşturabilme potansiyelini yine Jüpiter verir bize. Ateş, toprak, hava, su elementlerinin tamamının içinde barındıran sağlamlığı, maddeselliği, bu dünyaya ait her şeyi Jüpiter simgeler. Ve Jüpiter aileyi simgeleyen Yengeç burcunda yücelimdedir. Neden Yengeç'te yücelimde? Yengeç ayın kontrolünde ve sadece besleme enerjisi olduğu için değil, şefkat enerjisi olduğu için değil. Jüpiter etik durumları besler. Aile nedir? Etik enerjidir. Aile nedir? Yasal cinselliktir. Cinselliğin yasal yaşandığı, herkesin birbirinin hakkına girmeden enerjisini ortaya kattığı, birliğin beraberliğin olduğu, dirliğin olduğu yerdir. O yüzden de Jüpiter aile kavramında yücelimdedir, yengeçte yücelimdedir. Jüpiter nereye yönetir? Jüpiter balığı yönetir dişil olarak. Jüpiter aynı zamanda yay burcunu yönetir ve Jüpiter'in bu dünyadaki derdi hakikati bulmaktır. Hakikat enerjisidir. E, hakikat enerjisini aradığı için de e, hakikat bazen gerçek değildir. Gerçek olan hakikat değildir. Bazen gerçekler hakikat değildir. Hakikat, hakiki bilgi e, aslında Yaradan'la insan arasındaki sırrın deşifresi gibidir Jüpiter. Ve Jüpiter bu dünyada bizim için Bazen din adamlarını, yargıçları, hukukçuları, avukatları, hakimi, üniversite öğrencilerini, eğitmenleri, zenginleri, yabancıları, işte yayıncıları, bolluğu, bereketi, genişlemeyi, kilo almayı, iyi şansı, ahlakı ve hayata karşı duruşunuzu, felsefenizi, astrolojiyi de yine Jüpiter gösterir. Kanunlar, dinler, Jüpiter aynı zamanda Hristiyanlığı gösterir. Esneklik, mitoloji, iyimser olma, aynı zamanda Jüpiter e, sizin için büyük tüccarları, ticareti, inanç sistemlerini, gurur duymayı, yabancı dilleri ama yargıyı, ön yargıyı, kahinleri, gezginleri, e, özellikle şairleri, şifa kaynağını, karaciğeri, sosyal ve toplumsal alanda gidilecek olan büyük kuruluşları, küresel konuları, ilahi bilince ulaşma arzusunu, yani manevi büyümeyi ve mirası gösterir. Jüpiter bizim için Human Design'de Jüpiter'in olduğu yer aslında iyi şansımızın olduğu yer ve Jüpiter bizim için özgürleşmemiz gereken etik değerlerimizin olduğu yer. Yani Jüpiter'in olduğu yerde etik olmayan bir hamle yapamayız. Hangi kapıdaysak o kapının tasarımımıza uygun davranıp etik olarak o kapıyı yaşamamız gerekiyor. Jüpiter'inizin olduğu yerde alma verme dengesini bozarsanız haritanızı külliyen bozarsınız. Yani siz eğer alma verme dengenizi bozarsanız e, Yaradan'la restleşmiş olursunuz. Bu sefer benim sana ihtiyacım yok, ben tanrıyım demiş gibi olursunuz. Tanrıcılık oynamış olursunuz. İşinizi çıkmaza sokarsınız. Aynı zamanda burası felsefeyi de içerdiği için sürekli bir şüphede kalma, sürekli bir geleceğe karşı beklentide olma, kendini korumaya çalışma enerjisi de yaratır. Sürekli garantiye alma, garantici olma enerjisi de yaratır. O yüzden Jüpiter'in olduğu yerde teslimiyet enerjisine bırakmak gerekiyor. Yani haritada Jüpiter neredeyse teslimiyete geçmeyi en çok o kapıda, o kapının size ne anlattığına bakarak yapmanız gerekiyor. Diyelim ki altmış kapısında Jüpiter'iniz var. Sizi durduran şey aslında bazen böyle hani duruyorum ama niye durduğumu bilmiyorum. Hep duruyorum onun için harekete geçmek zorundayım gibi bir, bir şey yapmayın. Ee, altmış kapısında Jüpiter'iniz varsa evet durmanız gerekiyorsa ilahi plan sizi ne kadar durdurursa durdursun ve o durmanın, o beklemenin keyfini yaşamanız gerekir.
Ama işte atıyorum altmış kapısında hem Jüpiter'iniz var hem de diyelim ki Mars'ınız var. Jüpiter ve Mars zaten birlikte hareket eden iki gezegen. Yani Mars, Jüpiter ve Güneş daha doğrusu birlikte hareket eder. Bunların arasında bağlantı olmasa da hermetik astrolojiye göre bunlar beraber hareket eder. Bu üçlü ilahi plan enerjisidir. Zaten yolları işlerken, e, inci dizilerini işlerken göreceksiniz. Tıpkı hermetik astrolojideki gibi ilerliyor burada da. E, eğer Jüpiter'le Mars aynı yerdeyse Güneşin de orayı aydınlatmasına izin vermemiz lazım. O kapı nereyse o kapıyı Güneşin de fark etmesini sağlamamız gerekiyor. Nasıl yaparsınız? Güneş oraya geldiğinde, sizin haritanızda Güneş oraya gelmez e, sorun değil ama transitte Güneş oraya geldiğinde Jüpiter'i ve Mars'ı doğru çalıştırmanız lazım. Jüpiter'i nasıl doğru çalıştırırsınız? Etik olarak. Jüpiter'i nasıl doğru çalıştırırsınız? Başkaları büyütecek fikirler, başka insanların ihtiyaç duyduğu e, belki burs verme, başkalarına yön verme, sizden istedikleri fikirleri verme, işte üniversite öğrencilerine burs bağlama gibi konularda da Jüpiter'i e, büyütebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Mars'ın olduğu yerde kesinlikle iyiliğe eylem yapmalısınız. Hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyün, ter atın Mars'ın olduğu yerde. Öfkenizi spora verin. Öfke olarak içinizde tutmayın, bastırmayın ama kimseye de şiddet enerjisi gibi yansıtmayın. Ağır sporlar yapın, öfkenizi bırakın, doğaya bırakın, e, yürüyün, koşun. Mars'ı ve Jüpiter'i o şekilde doğru çalıştırırsanız Güneş oraya geldiğinde siz parlarsınız. Haritanızda her şey tıkır tıkır yoluna girer. Ama yapmazsanız karmadan çıkışın içine bir türlü giremezsiniz. Ne yaparsanız yapın her şey sarpa sarar. Kısır döngü olur, başa döner.